Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ne yani Sinop'tayız diye burada döneğimiz yok mu zannediyordunuz? Alın size dönek kümesi. Az ve öz. Şu kırmızı Keşan'dan Kahraman abinin kuşlarından. Bunlar da yine İstanbul'dan gelen kuşlar. Şimdi burada uçuracağız. Buradaki Mesut kardeşimiz şu anda yok ama ben geldim kuşları çekmeye. Kümesi böyle ideal bir kümes. Kendi kafasına göre besliyor işte arkadaşımız. İyi bir dostumuz. İki tane kuş atalım bakalım ne yapacak. Videoyu durduruyorum, kuş attıktan sonra çekeceğim. Ya da sen al şey. Şu kırmızıyı al. Şu kırmızıyı al. Şu benim erkek kırmızıyı al.
Hangisi abi?
Al onu abi. Dur. Kaçırma. Bir de nerede o? Çık bakayım şöyle kenara bir gel. Hangisi daha iyi uçuyor?
Abi. Bir tane siyah var, o uçmuyor. Bak dur kanadı.
Bak, uçanı al. Hayır, iki tane atacağız.
Uçanlar. Tamam dur.
Uçuyor mu?
Bir tanesinin kanadında. Evet bu uçuyor.
Uçuyor mu?
Evet bu uçan.
Tamam. Dur. Gel. Normalde yerden kaldıracağız ama sen salla gitsin bak.
Yerden uçmuyor diyor.
Uçmuyor mu? Şimdi bir şey diyeceğim. Eline bir tane kuş al. İki tane daha doğrusu.
Uçanlardan mı yine?
Aha, al eline. Çabuk çabuk. Kondu şerefsiz. Kırmızı bayağı açık uçuyor. Atma. Ben sana attım diye. Şuraya gelsin kırmızı. Bak. Şu karşıya gelsin. Döndüğünde at bakayım. Yere lan, yere lan.
Yere mi?
Yere lan, yere. Yere atacaksın.
Ha, tamam abi. Ben de havaya diyorum.
Kuş döndüreceğiz de.
Ha.
Yoksa kuş öyle kendi kendine orada oynayacak. Pırıltı ver elinde az. Eline pırıltı ver az. Kuyruklarından tut. Allah seni. Aç kümesi aç. Yok arkadaşlar, şimdi ben olsam onu döndürürdüm. Ama bu arkadaşlar biraz acemi bu kuşlara. Ben de video çekeceğim ayağına. At yere.
Biraz acemici olunca abi böyle oluyor.
At yere.
Atayım yere.
At.
Tamam bu zaten uçmuyor ama.
Başka var mı?
Var.
Çıkar. Hepsini çıkar yere. Al eline çabuk.
Ah yok ya. Şu kırmızıyı çok merak etmiştim ya.
Atlama lan çatı.
Kırmızıyı merak etmiştim. Mesut çok kötü alıştırmış bunları ya.
Yok.
Aslında dönekler güzel. Ama Mesut Bey fazla eğitim veremiyor bunlara. Yem atsana biraz bakayım.
He?
Yem atsana. Evet, silahşörler bizi vurmaya geldi.
Döndü.
Aynen.
Vallahi
Bu hangisiymiş?
bir tanesi var çok güzel.
Ver pırıltı ver. Ver ver ver. Ver lan pırıltı ver pırıltı. Kaldır kuşu. Dur. Tamam. Oo. Bu kuş aslında oynarmış biliyor musun?
Ama işte ya.
Neyse.
Aferin oğlum. Aferin.
Şimdi şansımızı sadece bir keşanlı atacağız. Bakalım şansımıza döndürebilecek miyiz?
Abi sokayım yavaş yavaş içeri.
Sok sok. Öyle dolan oradan. Doyurmasınlar. Tamam. Kuş karşıya geldiği zaman atacaksın.
Sen bana at da abi.
Bak böyle gelecek eşim. Dönsün at.
Tamam.
Alçak ama. Ya çok martı var burada ya.
Çok martı var abi ya. Sinop'ta öyle.
Bak şimdi geliyor. Şuraya doğru at kuşu.
At desem bana.
Geldiği zaman.
Ah.
At. Karşıya gelecek. Çok merak ediyorum şunu. Biz kıymetini göremedik. Yok alçattı kendini şerefsiz ya. Üstümüze geldiği zaman at. Alçattı alçattı. At. Alçattı.